Zeki sol ayağını vur, Zeki sol ayağını vur. Sol ayağını vur, sol, sol. Sol ayağını vur, ha sağa gir, evet.
Çek, çek, çek. Yol aç, yol aç. Geç.
Bir, bir buçuk yıl süren pandemi süreci hepimizi evlere kapattı. Geçen senede oldukça kurak geçirdik. Rahmet olan karı dört gözle bekliyorduk. Elhamdülillah hem tarımsal açıdan hem hastalık açısından istediğimiz düzeyde bölgemize kar yağdı. Bugün de bu karın tadını çıkartmak için Büyükşehir Belediye'mizin çalışanları, genel sekreteri, tüm çalışanları sizleri burada bir araya getirmek, eğlendirmek, güzel bir zaman geçirmek, aranızdaki birliği, beraberliği, komşuluğu, arkadaşlığı geliştirmek için inşallah bu sene her hafta bir sosyal etkinlikle sizleri bir araya getirmeye çalışacağız. Diğer ilçe belediyelerimizle de inşallah el ele vereceğiz. Hep konserlerle, konferanslarla, eğlenceyle, kültürel etkinliklerle inşallah sık sık bir araya geleceğiz. Bugün de Abalı'dayız. Güzel bir ilgi, ilgi de var. İyi ki varsınız. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin. Bu Serhat Dağları'na halaylar yakışır, çiçekler yakışır. El ele vereceğiz. Acılarımızı birlikte paylaşarak azaltacağız. Güzelliklerimizi de birlikte paylaşarak çoğaltacağız. Buradan inşallah tüm Van'a, tüm Türkiye'ye ve tüm dünyaya sevgi yaymaya çalışacağız. Sevgi bütün güzellikleri büyüten temel faktördür. Bizim yoksun kaldığımız, bizim bütün hastalıklarımızın nedeni bu sevgi ve hoşgörü kültüründen uzaklaşmamız. Onun için olduğu gibi birbirimizi kabul edeceğiz, birbirimize saygı göstereceğiz. Bu ülkede yaşayan herkes bu ülkenin zenginliğidir. Rengiyle, halayıyla, türküleriyle, inancıyla, etnik kökeniyle hepsi bu ülkenin zenginliğidir. Bizi millette yapan işte bu zenginliğimiz. Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Ben bugün burada hem yarışacak hem eğlenecek bütün gençlerimize başarılar diliyorum. Sadece sportif hayatlarında değil, gerçek hayattaki bütün çabalarında hepsine başarılar diliyorum. Dilerim ki hepsinin hayalleri gerçek olur, hayallerini gerçekleştirirler. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Yarışacak arkadaşlara da başarılar diliyorum.
Gönlün incileri. Hani o coşkulu alkışlarınız nerede?
Pehlivan, pehlivan. İşte çıktık da sevinme, ahtar düştü diye üzülme.
İçin kocaman bir alkış istiyoruz. Yüreğinize sağlık gençler.
Gel ola.
Çünkü bir
Sizden güzel bir çılgın alabilir miyiz acaba?